Değerli Ribat FM müdavimleri, değerli dinleyicilerimiz, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteliğimize devam ediyoruz. Sorularla İlmihal programında sizden gelen soruları değerlendirmeye devam ediyoruz. Konya Meram İlçesi Müftülüğü'nden değerli başvaizi Mehmet Erşahin hocamızla birlikteyiz, stüdyo konuğumuz. Hocam hemen kısa bir aradan sonra güzel bir soruyla sizi cevaplandırmanızı bekleyeceğiz. Ramazan'ı karşılamak ve uğurlamak için oruç tutulur mu hocam? Başlangıcından önce ve sonundan bir daha tutulabilir mi sorusuna cevap.
Halk arasında böyle bir gelenek var.
Evet hocam.
Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Recep ve Şaban aylarında diğer aylara oranla daha fazla nafile oruç tuttuğu Buhari, Müslim ve diğer kitaplarda, hadis kaynaklarımızda bildirilmektedir. Ayrıca Şevval ayında 6 gün oruç tutmayı teşvik ettiği, biraz önce de hadisleri okuduk, teşvik ettiği bilinmektedir. Ancak sevgili Peygamberimizin bu uygulamalarını Ramazan'ı karşılama ve uğurlama olarak değerlendirmek doğru değildir. Ramazan'ı karşılamak veya uğurlamak amacıyla oruç tutmanın dini bir dayanağı bulunmamaktadır.
Evet hocam.
Ramazan ayı girmediği halde Ramazan'ın gelmiş olabileceği düşüncesiyle ihtiyaten Ramazan'dan bir veya iki gün önce oruç tutmak mekruhtur fetvasını vermişler fıkıh alimlerimiz. Ramazan öncesinde Recep'te, Şaban'da hiç oruç tutmayıp tutmayıp Ramazan ayı girmeden bir veya iki gün önce oruç tutmak, Ramazan'ı karşılamak niyetiyle bu mekruh sayılmıştır. Dini bir kavram olarak buna şek günü, yevmüşşek ifadesi kullanılıyor. Şüpheli gün demek. Ancak belirli günlerde oruç tutmayı alışkanlık haline getirenler, oruç tuttuğu günlerin bu günlere rastlaması halinde oruç tutmaları caizdir. Bunda bir sakınca yoktur, mekruh olmaz. Veya Recep, Şaban aylarında çok oruç tutuyor. Bugünlerde de tutuyorsa yine bir sakınca yok. Ama hiç tutmayıp tutmayıp da Ramazan'dan bir gün önce veya iki gün önce acaba bugün Ramazan mı değil mi diye böyle tereddütlü, işte başka ülkelerde de kimisi erken başlıyor biliyorsunuz. İslam aleminde hala bu birlik tam sağlanamadı. Ama geçtiğimiz yıl ve ondan önceki yıl büyük oranda sağlandı, şükürler olsun. İnşallah bundan sonra da sağlanır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ı bir veya iki gün önce oruçla karşılamayın buyurmuşlardır. Yani mekruh diyen alimlerin dayanağı bu hadis-i şeriftir. Ramazan'ı bir veya iki gün önce oruçla karşılamayın. Eğer bir kimse adeti olduğu için bu günleri oruçla geçiriyorsa tutsun buyurmuşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Buhari Müslim hadisi şerifidir.
Teşekkür ederim hocam. Hocam Zilhicce'nin ilk 10 gününün fazileti nedir? Çok güzel bir soru sormuş kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Fecir suresinin 2. ayetinde ve leyalin aşrin buyurulur. 10 geceye yemin olsun. Acaba bu 10 gece hangi gecelerdir?
Evet hocam.
Tefsir kitaplarımızda detaylı bilgiler vardır. Tercih edilen yoruma göre hac ayı olan Zilhicce'nin ilk 10 gecesi kastedilmiştir. Bu 10 geceyle hac ayı olan Zilhicce'nin ilk 10 gecesi kastedilmiştir. Fahrettin Errazi Mefatihul Gayb adlı tefsirinde bu görüşü ortaya koyuyor. Zilhicce'nin ilk 10 gününün faziletine işaretle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah katında şu 10 günde işlenecek salih amelden daha sevimli bir amel yoktur buyurduğunu sahabi efendilerimiz işitince, ey Allah'ın Resulü, Allah uğrunda yapılacak cihattan da mı üstündür diye sordular. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet, Allah yolunda cihad etmekten de ancak malını ve canını tehlikeye atarak cihada çıkan, şehit olup dönmeyen kimsenin cihadı başkadır. O bundan üstündür. Buradaki cihadı parantez içinde şöyle açıklayalım. Müslümanın Müslümanı öldürmesi asla cihat değildir. Cinayettir, katliamdır, terörizmdir, anarşizmdir. Bunu günümüzde böyle sakız gibi çiğneyenler var. Bunu reddediyoruz. Cihat bir İslam düşmanı ülkenin Müslüman ülkesini işgal etmesi, işgale kalkışması, Müslümanların canlarına, mallarına, namuslarına zarar vermesi tehlikesi durumunda Müslümanların vatanlarını savunmaları demektir. Bizim Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'de verdiğimiz mücadele gibi. Cihat budur. Peygamberimiz Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te hem kendisini hem ailesini ve bütün Müslümanları korumuştur. Canlarını, mallarını, namuslarını müdafaa etmek için bir vatan savunması şeklinde mücadele edilmiştir. İşte cihat budur. Böyle düşmanla çarpışma esnasında şehit olanların derecesinin, faziletinin büyüklüğü ayetlerde, hadislerde belirtilir. Zilhicce'nin bu 10 gününün fazileti hac ibadetinin bu ayda yapılmasından kaynaklanmaktadır. Zira bu günlerde hac ibadetinin bir kısım menasiki yapılmakta, bir kısım ibadetleri gerçekleştirilmekte. Özellikle Arefe günü. El haccu Arafe buyurmuşlar Resul-i Ekrem Efendimiz. Hac Arafat'ta Arefe günü vakfeden ibarettir. Hacılarımızın Arefe günü Arafat'ta hazır bulunmaları gerekmektedir hacı olabilmeleri için. Dolayısıyla Zilhicce'nin 9. günü olan Arefe günü çok önemlidir hac ibadeti bakımından. 10. günü zaten Kurban Bayramı'nın 1. günüdür.
Bugünlerde hac ibadetinin bir kısım menasiki yerine getirilmekte, bir kısmı da ziyaret tavafı, şeytan taşlama gibi ardından gelen teşrik günlerinde gerçekleştirilmektedir. Bayramın birinci günü büyük şeytan dediğimiz şeytana, Cemretül Akabe'ye 7 taş atılır. Ardından kurbanlar kesilmeye başlanır. Fırsatını bulanların ilk gün ziyaret tavafını, farz tavafını yapması en faziletlisidir. Yapamayanlar ikinci, üçüncü günde yapabilir. Yine yapamayanlar bayram sonunda da yapabilirler. Ama mutlaka yapmaları farzdır. Hacı olabilmek için ziyaret tavafı, farz tavafı gereklidir. Bunun dışında şeytan taşlama bayramın birinci günü büyük şeytana 7 taş atmakla başlar. Bayramın ikinci günü, üçüncü günü ve Mina'da kalanlar için dördüncü günü. Toplam küçük, orta, büyük şeytana 7'şer taştan toplam 70 taş. İlk 3 günde taşlama biterse 49 taş atılarak taşlama ibadeti yerine getirilmiş olur. Artık daha fazla geciktirilmez. Bayramın dördüncü günü akşam ezanıyla birlikte taşlama işi biter. İşte bugünlerde hac ibadetinin bu emirleri yerine getirildiğinden Zilhicce ayı çok faziletli bir ay kabul edilmektedir. Zilhicce ayının 9. günü olan Kurban Bayramı'nın arefesinde tutulan Arefe orucunun da çok faziletli olduğunu sevgili Peygamberimiz bildirmişlerdir. Ancak hacca gidenler Arafat'ta Arefe orucunu tutmaları mekruhtur. Peygamberimiz tutmamıştır. Herkesin göreceği şekilde devesinin üzerindeyken kendisine bir kap süt ikram edilmiş. Herkesin göreceği şekilde Peygamberimiz oruçlu olmadığını bildirmek üzere o sütü açıkça içmiştir. Ama hacca gidemeyenlerin Arefe günü bir gün oruç tutmaları durumunda 2 yıllık günahlara kefaret olacağını sevgili Peygamberimiz müjdelemişlerdir.
Hocam güzel bir soru soracağım. Fecr suresinde yer alan ve 10 geceye yemin olsun ifadesinin oruçla bir bağlantısı var mıdır? Ve ikinci sorum da hocam, Arefe günü oruç tutulur mu hocam? Buyurun.
Evet. Fecr suresinin 2. ayetinde geçen 10 gece ile neyin kastedildiği konusunda hac ayı olan Zilhicce'nin ilk 10 gecesi, Hicri yılın 1. ayı olan Muharrem'in ilk 10 gecesi, Ramazan'ın ilk 10 gecesi veya son 10 gecesi olduğu yönünde çeşitli yorumlar yapılmıştır. Ancak Zilhicce'nin ilk 10 gecesi şeklindeki birinci yorum tercihe daha uygun görülmektedir. Çünkü bu sure Mekke'de inmiştir. Fecir suresi Mekke'de inmiştir. Ramazan orucu ise Medine'de farz kılınmıştır.
Dolayısıyla burada geçen ikinci ve üçüncü şıklardaki günler surenin indiği dönemde özel bir önem taşımıyordu. Zilhicce'nin ilk 10 günü ise surenin inmesinden önce de Araplarda kutsal sayılmaktaydı. Zilhicce'nin ilk 9 gününde oruç tutulmasının sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tavsiye edildiği ve kendisinin de bu orucu tuttuğu rivayet edilmektedir. Bu sebeple Kurban Bayramı'ndan önceki 9 günün oruçlu geçirilmesi müstehaptır fetvası verilmiştir. Fakat sıkıntıya ve halsizliğe sebep olacağı gerekçesiyle biraz önce de ifade ettiğimiz gibi hacda olanların, hacı adaylarının ve hac vazifesini yerine getiren hacıların Zilhicce ayının 9. günü yani Arefe günü oruç tutması mekruh görülmüştür. Konuyla ilgili Ebu Davud Savm 64'te de bir rivayet bulunmaktadır. Arefe günü orucunun faziletini anlatmıştım. Çeşitli zamanlarda nafile oruç tutmanın faziletine dair birçok hadis-i şerif vardır. Bu oruçlardan biri de Zilhicce ayının ilk 9 günü tutulan oruçtur. İsteyen tamamını tutabildiği gibi birkaç gününü de tutabilir. Yani 9 gün şeklinde de tutulabilir, birkaç gün şeklinde de tutulabilir. Ama hiç olmazsa Arefe günü oruç tutmanın sevabının, mükafatının çok büyük olduğunu İslam alimlerimiz ifade etmektedirler. Herkes tuttuğu günler sayısınca sevap kazanır. Zilhicce'nin ilk 9 günü içinde Arefe gününün çok önemli bir yeri vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugünün faziletine ilişkin olarak Arefe gününden daha çok Allah'ın cehennem ateşinden insanları azat ettiği, kurtardığı bir gün yoktur buyurmuşlar. Yine Arefe günü tutulan orucun bundan önce ve sonraki birer yıllık günahları örteceği Allah'tan umulur buyurmuşlardır. Bu hadis-i şerif Müslim Siyam 196'da rivayet edilmiştir. Sahih bir hadis-i şeriftir. Fakat hacda olanların biraz önce de ifade ettik, yapacakları ibadetleri aksatmamaları açısından sıkıntıya düşmemeleri, halsizliğe düşmemeleri gerekçesiyle Arefe günü oruç tutmamaları daha uygundur. Oruç tutmaları mekruh sayılmıştır. Bayram günlerinde oruç tutulur mu diye bir soru akla gelebilir.
Mesela Kurban Bayramı'nın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü oruç tutulabilir mi? Bayram günleri oruç tutmanın yasak olduğu günlerin başında gelmektedir. Bütün mezheplere göre, bütün alimlere göre Kurban Bayramı'nın 4 gününde oruç tutmak caiz değildir. Hanefi alimlere göre tahrimen mekruhtur. Diğer mezheplerde haramdır. Yine Hanefi mezhebinde Ramazan bayramının birinci gününde oruç tutmak caiz değildir. Bu günlerde oruç tutmanın hoş karşılanmaması, yasaklanması, bayram günlerinin yeme, içme ve sevinç günleri olmasından dolayıdır. Ramazan bayramı bir ay boyunca Allah için tutulan orucun arkasından verilen bir genel iftar ziyafeti hükmündedir. Ve bu anlamından dolayı fıtır bayramı, iftar bayramı denilmiştir. Araplar Eidül Fıtır derler. Hadislerde de fıtır şeklinde geçer. İftar bayramı. Ramazan bayramının ilk günü bir aylık Ramazan orucunun iftarı anlamına gelmektedir. Böyle toplu iftar gününde, Müslümanların sevinç ve neşe gününde oruçlu olmak, Allah'ın sembolik ziyafetine katılmamak anlamına gelir ki, bunun yakışıksız ve uygunsuz bir davranış olduğu ortadadır. Allah için kurbanların kesildiği Kurban Bayramı günleri de bayramın 4 günü boyunca Şafilere göre kesilebilmektedir. Diğer 3 mezhepte Hanefi, Maliki ve Hanbelilere göre bayramın 3. günü akşam ezanına kadar kesilebilmektedir. Bütün mezheplere göre bayramın 4 günü boyunca oruç tutmak caiz değildir. Çünkü Kurban Bayramı günleri de Allah'ın ziyafet günleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşrik günlerinin yeme, içme ve Allah'ı anma günleri olduğunu belirtmişlerdir. Konuyla ilgili hadis-i şerifler Buhari, Savm 66'da, Ebu Davud, Savm 49'da geçmektedir. Adak orucu nasıl tutulur diye bir soru gelmiş. Adak, kişinin farz veya vacip cinsinden bir ibadeti yapacağına Allah'a söz vererek o ibadeti kendisine borç kılması anlamına gelmektedir. Herhangi bir şart ve zamana bağlanmayan mutlak adaklar adama anından itibaren ilk fırsatta yerine getirilmelidir. Bir şarta bağlı olan adakların ise şartın gerçekleşmesi halinde yerine getirilmesi gerekmektedir. Şart gerçekleşmeden adağın yerine getirilmesi geçersizdir. Şart gerçekleşince yeniden iade edilmesi, yapılması gerekmektedir. Mesela şu işim olursa bir kurban keseceğim, keseyim diyen bir kişi bu şart yerine gelmeden, gerçekleşmeden eğer kurban kesecek olursa Daha sonra ileri sürdüğü şart gerçekleşince yeniden kurban kesmesi gerekmektedir. Belli bir zamana bağlı olan adak orucu o zamanda tutulmalıdır. Böyle bir oruca niyette tutulacak orucun adak olduğunu açıkça belirleme şartı yoktur. Belli bir zamana bağlı olmayan adak oruçları ise Ramazan ayı ile oruç tutmanın yasak olduğu günlerin dışında herhangi bir günde tutulabilir. Fakat bu orucun adak niyetiyle tutulması gerekmektedir. Bu itibarla adak orucu nasıl adanmışsa o şekilde tutulur. Mesela şu işim olursa şu gün oruç tutacağım diye adakta bulunmuşsa bir kişi, adağım olsun bir oruç tutmaya diye o orucu adamışsa o gün o şart yerine gelmiş olduğu takdirde o orucu tutması vacip sayılmaktadır. Peş peşe tutulması adanmışsa, mesela 3 gün oruç tutacağım diye peş peşe tutacağım diye adamışsa 3 gün peş peşe tutması gerekmektedir. Böyle bir kayıt yoksa ara verilerek de böyle 3 günlük oruç tutulabilir. Ancak oruç tutulması caiz olmayan günlerde, yani bayram günlerinde oruç tutulmaz.
Hocam yine güzel bir soru. Davut orucu nedir hocam?
Davut orucu hadis-i şeriflerde anlatılıyor. Bir gün oruç tutup bir gün tutmamaya Davut orucu adı verilir.
Yani Davut peygamberden geldiği için mi?
Davut aleyhisselamın böyle oruç tuttuğu rivayet edilmiş.
Aleyhisselatü vesselam.
Bu ismin veriliş nedeni Hazreti Davud'un aleyhisselam bu şekilde oruç tutmuş olmasıdır. Bu oruca söz konusu ismi bizzat sevgili peygamberimiz vermiştir.
Aleyhisselatü vesselam.
Savmu Davud diye geçer. Davud orucu. Faziletini peygamberimiz şöyle bildirmişlerdir. En faziletli oruç Davud'un tuttuğu oruçtur. O bir gün oruç tutar, bir gün tutmazdı. Buhari ve Müslim hadisidir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en çok sevdiği oruç Davud peygamberin orucudur buyurmuşlar. Yine Buhari'de geçiyor. Bu rivayet Teheccüd 7'de nakledilmiştir.
Hocam diğer bir sorumuz, bu soruyu bitirip programımıza veda edeceğiz. Eyyam-ı Bıyıt, aydınlık günler, orucunu ne zamandır ve önemi nedir? Nasıl tutmamız gerekir hocam?
Evet. Eyyam-ı Biyid, aydınlık günler, ayın en parlak olduğu dolunay günleri. Hicri ayların 13, 14 ve 15. geceleridir. Hadis-i şerifte de geçiyor. Buhari Savm 60'ta Eyyam-ı Biyid oruçlarından Peygamberimiz söz ediyorlar.
Ay bu gecelerde tam olarak göründüğü ve geceleri her zamankinden daha çok aydınlattığı için beyaz günler anlamında bu ifade kullanılmıştır. Bu ismi Peygamberimiz vermiştir. Resulullah Efendimiz her ayın 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tutmayı tavsiye buyurmuşlardır. Ebu Davud'da, Tirmizi'de konuyla ilgili hadisler bulunmaktadır. Ve o günlerde oruç tutmanın senenin tüm günlerini oruçlu geçirmek gibi olduğunu İbn-i Mace Sıyam 29'daki hadislerinde bize sevgili Peygamberimiz bildirmektedirler.
Hocam programımızın sonuna geldik. Buyurun son sözlerinizi alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Yüce Rabbimiz hepimizin namazlarını, oruçlarını ve bütün ibadetlerini kabul eylesin. Hatalarımızı, kusurlarımızı affeylesin. Hepimizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin ve cehennem azabından korusun.
Amin. Evet Ribat FM ailesi, yine bir birlikteliğimizin sonuna geldik. Ben program yapımcınız ve sunucunuz Harun Çelikel, değerli Mehmet Erşahin hocamız ve değerli Muhammed Bakır kardeşimizle beraber hepinize hayırlı bereketli günler diliyoruz. Rabbimin rahmeti üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.